Hızlı Öğreniyorum kanalından hepinize merhabalar. Bugün satranç öğreteceğim. Ama tabii ki bir videoda olmaz. Birkaç videoda. Bu videoda taşları tanıtacağız. Böyle e, görüyorsunuz. Önce piyonlardan başlayalım. Piyonları e, önce hareketini göstereceğim. Piyonlar bir kare ilerler ama eğer isterse başlangıçta bir değil iki kare ilerleyebilir. Ama bu sadece başlangıçta geçerli. Piyon nasıl yer? Diyelim ki karşısında bir at var. Bunu böyle yiyemez. Bu burada kaldı. Yani dondu. Hareket edemez bu at buradan çıkmadığı sürece. Ama at burada olsaydı onu yiyor. Ama at burada diyelim. Buraya bir fil geldi. Onu da yiyip buradan kurtulabilir. Kaleye geçeceğiz şimdi. Kaleye bir bakalım. Kale şöyle şuraya koyayım. Arkaya, öne, sağa, sola istediği kadar gidebilir. O yüzden güzel e, bir yine taşımız. Ama sadece düz gidebilir. Şu an sadece nasıl hareket ettiklerini anlatıyorum. Bazı taşların özellikleri var. Onları sonra anlatacağım. Şimdi ata gelelim. Atı biliyorsunuzdur. L gider. Mesela buradayken buraya gider, buraya gider, ondan sonra buraya gider, buraya gider, buraya gider, buraya gider. Hatta şuralar boş olsaydı buralara da giderdi. Hatta böyle güzel bir taşımız. Anlatımlar kısa oluyor çünkü e, sade anlatıyorum ve özellikleri bu kadar bu kadar. Fil.
Da şöyle koyayım. Bu beyaz karedeki fil. Beyaz kare falan ne fark ediyor derseniz, bu beyaz karede duran fil siyah kareye hiç geçemiyor. Çünkü çapraz gidiyor. Siyah kareye geçmesi için düz gitmesi lazım. Ama fil çapraza doğru sonsuza kadar gidebiliyor. Vezir. At hariç diğerlerinin yaptığı her şeyi, yani neredeyse her şeyi, piyon hariç yani, e, yapabildiği her şeyi yapabiliyor. Sonsuz, düz falan, sonsuza kadar gidiyor, çapraz, düz. Yani ona alıkoyacak hiçbir şey yok neredeyse. Ve oyunun kaderi. Bu taş giderse kaybediyorsunuz. Bu taş şah. O da vezirin yaptıklarını yapıyor ama sonsuza kadar değil. Düz gidebiliyor, çapraz gidebiliyor ama mesela iki adım gidemiyor. Sadece bir adım. Bir adım. Böyle. Taşların özelliklerine geçersek aslında çok bir çok bütün taşların özelliği yok. Ama oyunun en önemli özelliği piyon taşında var. Piyon taşını önemsemeyebilirsiniz ama diyelim ki taşlarınız bitmek üzere, çok az kaldı. Piyon hemen yardımınıza koşar. Diyelim ki sinsi sinsi şurası açık diyelim. Buraya koydum. Sinsi sinsi buradan ilerlediniz. Rakip takımın son karesine gelince bu piyon e, elenen taşlardan, mesela diyelim ki veziriniz elen, elenmişti. Bu piyonu eleyip yerine veziri koyabiliyorsunuz. Kısa bir video oldu, farkındayım. Ama taşların tanıtımı bu kadardı. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.